Söz verdiğimiz dualardan burada nedir efendim? Başına bir musibet, bela gelen kişi ne okuyacak? Ne okuyacak? İnna lillah ve inna ileyhi râciûn. Allahümme ecurni fî musibeti ve ahlifni hayran minhâ. Bu o kadar acayip sahih hadis ve bu Kur'an-ı Kerim'de zaten istircaati var. Rabbim sabredenleri müjdeliyor ama kuru kuruya değil. Febeşşirus sabirin, hangi sabredenleri müjdele? Ellezîne izâ asâbethum musîbe kâlû innâ lillâhi ve innâ ileyhi râciûn. Böyle diyenleri biz Allah'a aitiz, biz onun mülküyüz, bize istediğini yapar, biz ancak ona döneceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Ebu Hureyre'den gelen rivayette, sizin biriniz başına gelen her şeyde inna lillah desin, hatta ayağının, ayakkabısının bağı kopsa inna lillah desin. Çünkü orada fe inna minel mesaib, o da musibetlerdendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün eline ufak bir kıymık batmış, öyle inna lillah diye diye geliyor. Ayşe annemiz de büyük bir bela oldu zannetti. Bir de baktı ne olmuş, eline küçük bir şey, e, kıymık girmiş. Dedi ya Resulallah, bu kadar inna lillah demenin sebebi bu muydu ya? Yani ufak bir şey. Buyurdu ki ya Ayşe, Allah dilerse küçüğü büyük eder, Allah dilerse büyüğü küçük eder. Yani adam kanser olur, her yerini sarmış, Allah onu iyileştirebilir. Ama küçücük bir şey batar, oradan bir mikrop bütün beden gidebilir. Onun için biz onu ufak tefek demeyeceğiz. Başa gelen üzücü her şeyde ne diyeceğiz? Cereyan söylüyor mesela. Hemen ne diyoruz? İnna lillahi ve inna ileyhi râciûn. Musibet. Bütün bunlar musibetlerdendir. Bu dua esas Allah'ın mecburmu. Bu dua çok önemlidir. Ümmü Seleme annemiz, kocası e, sahabeden Ebu Seleme Hazretleri vefat ettiği vakitte Resulullah'tan işittiğim bir dua var. Ve kocasının ölmesi kadına musibet. İnna lillahi okudu. O zaman Allahümme ecurni fi musibeti. Arapçası burada bu dergide elli sekizinci sayfada. Ne demek? Ya Rabbi bu musibetimde bana sevap ver ve bana bundan daha iyisini, yani elimden çıkandan daha hayırlısını yerine ver. Bu duayı yaptım diyor. Müslim hadisi ya, en sahih kaynaklarda geçiyor. Bu duayı yaptım, ondan sonra Allah bana daha hayırlısını nasip etti. Kimi nasip etti? Resulullah'a nasip etti. Kocası vefat etti, kimin hanımı oldu? Resulullah. Neyle diyor? Bu duayı yaptım ve daha hayırlısını. Ha işte bak. Arabana bir şey oldu, bu dua yapıyorsun, daha iyisi. Hangi başına bela geldi, evine bir şey geldi, çocuğuna bir şey oldu, hastalık geldi, bu dua yapıyorsun hemen. Çok daha hayırlısını Allah nasip edecek inşallah. Mesela evvelce bir hastalık geçirdin, şimdi iyileştin. Fakat aklına geldi, aklına gelir gelmez bu dua. Diyor ki aynı başına hastalık geldiğinde ne sevap alırsa bu duayı ne kadar okursa o kadar o hastalık kadar sevap alıyor yine. Her okuduğunda.
Ben keşke okuyabilsem, işte ben de biraz unutuyorum. İnsülin yaparken işte iğneyi batırınca aklım başıma geliyor. Fakat tabi bazı yine telaştan unutuyorum. Halbuki her iğne yaparken okusam yirmi beş senedir çok sevap alırım. Çünkü ilk hasta olduğumdan beri e, bu devam ediyor. Hepimizin böyle vardır. Ama bitse bile hastalık, yine biz onu hatırladığımız zaman bu duayı okuyacağız İnşallah. Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem, benim ümmetime öyle bir fazilet verildi ki hiçbir ümmete nasip olmadı. O da nedir? Başlarına bela gelende inna lillah demeleridir. Çünkü Yakup Aleyhisselam Yusuf Aleyhisselam'ı kaybedince ne dedi? Ya esefa ala Yusuf. Ey gidi Yusuf'tan dolayı başına gelenlere dedi. Demek onlara inna lillah öğretilmemişti. Eğer öğretseydi Yusuf, Yakup Aleyhisselam onu okuyacaktı. Anladınız mı? Ya bu çok önemli. Efendim İbn Abbas'tan rivayet ediyor. Her kim başına bir musibet geldiği zaman inna lillah duasını okursa Allah musibetini telafi eder, akıbetini güzelleştirir, ona memnun olacağı iyi şeyler aldığından iyisini nasip eder. Ya şimdi bazı insan diyor ki bundan iyisi de olur mu? Ya Allah yapamaz olur mu yani? <laughs> Niye bundan iyisi de olur mu diyorsun? Verir Allah-u Teala. Daha iyisini nasip eder. Çok başımıza geliyor sıkıntılı işler, nelerimiz kayboldu yani. Başımıza ne sıkıntılar geldi hayatta. Ama Allah bize inna lillah demeyi nasip eylesin. Dört şey var. Bunlar kimde bulunursa Allah ona cennette bir köşk bina eder. İşlerinde efendim bütün işlerinde kelime-i tayyibeye yapışacak buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Başına musibet geldiğinde inna lillah ve inna ileyhi raciun. Nimet verildiğinde elhamdülillah, günah işlediğinde estağfirullah. Devamlı zikir, devamlı Allah ile. Allah'ın kontrolünde ve takibinde olduğunu hatırlamak meselesi. Rabbim bu bakıyor. Bu kul benden haberdar mı? Beni aklına getiriyor mu, beni unuttu mu? Sen unutursan o da sana unutma muamelesi yapıyor, seni terk ediyor. Nasıl yaşayacağız? Onun için belalardan kurtulamıyoruz. Sen hatırlarsan fezkurûni ezkurkum. Siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Siz beni hatırlayın, ben de sizi hatırlayayım. İnşallah Rabbimiz fazl-ı keremiyle cümlemize bu istircağı, inna lillah duasını peşine gelen dua ile birlikte her musibet başımıza geldiğinde hatırlamayı nasip eylesin. Allah'ımızı unutmaktan bizi Rabbim muhafaza eylesin. Amin.